Merhaba sevgili teraziler. Yakın çevreyle iletişimleriniz güçlenebilir. Ancak duygusal düşünebileceğiniz için yanlış anlamalar ve alınganlıklara açık bir gündesiniz. Kardeşler ve komşularla olan iletişimlerde daha olgun, sağduyulu ve mantıklı olmaya çalışmalısınız. Bugün on altı Ocak iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay on sıfır birde Yay burcuna geçecek. Öğle saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'e kavuşacak. Ruhsal olarak daha ciddi ve karamsar olabilir, duygularımızı ifade etmekte zorlanabiliriz. Görev ve sorumluluklar, gelecekle ilgili kaygılar sıkıntı verebilir. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Duygular ve hayaller yoğunlaşırken kendimizi melankolik hissetmemiz mümkün. Dalgınlık, karışıklık ve belirsizlikler günlük yaşamımızı etkileyebilir. Manevi ve ruhsal konular ilgimizi daha fazla çekebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz